Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine bir kasa açma serisi yapıyoruz. Ondan önce şu destelerden birkaç tanesini açacağım. Kar 98, muhafız, kill sayacı. Şöyle buradan kaldırmışlar mı? Kaldırmamışlar. Arkadaşlar şunu aldım. KAOS Elit kasası 15 artı kaç aldım ben? 15 artı 5'ti galiba. 20 tane aldım. İçinde bir sürü şey var. Yani benim çok desene falan ihtiyacım yok. Gelirse zula altını gelsin. Ne bileyim zula parası da olabilir. ZP istiyorum. Yayınlarda da çok atıyorum. ZP gelebilir. ZP'yi de isterim. Onun haricinde işte neler varmış? Yeni gelen bıçak, yanıltıcı bomba sınırsız, kurt bıçağı falan, bunlar hep sınırsızmış. Tek istemediğim materyal gelmesin. Onun haricinde her şey gelebilir. Ama önceliğim tabii ki zula parasıyla zula altını, tabii ki herkes olduğu gibi. O zaman başlayalım. Hemen şuradan bakayım. Sunucu 01 Adana diyoruz. Sunucuda açıyorum bir tanesini. Şöyle bastım. Açtık bir tanesini. 20.000 zula parası. Sunucu değiştirip 4 Ağrı'ya gidiyoruz. Yani çok da ümitli değilim ama çıkarsa da belli olmaz yani şimdi. Açıyorum. Açtım. 75.000. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Şunu bir SS alalım. 04 memleketimiz uğurlu geldi. Şimdi nereye gidelim? 38 var mı? 38 yok. 30 tane varmış. Hadi sunucu 10'da açıyorum. Çok güzel oldu benim için. Ben zaten ZP falan istiyordum. Açtım bunu da. 20.000 XP geldi. Şöyle sunucu 5'e gidiyorum. Deniyorum. Gelir mi? Materyal. Nefret ediyorum materyalden. Materyal gelmesin aga. Hadi burada bir tane daha açtım. 20.000 XP. Hemen sunucu değiştirip 18'e gidelim. Geriye 15 tane kaldı. Şöyle deniyorum. 1000 materyal hiç işime yaramaz. Gerçekten hiç işime yaramaz. Sunucu 30'a gidiyoruz.
Geliyor. Yine 1000 materyal. Abi kasalar gerçekten hüsran ya. Yani şu kadar varken bak Battle Pass, Battle Pass VIP Plus var. 505.000 materyal gelmesin de. Sunucu 16'ya gittim. Şuradan açıyorum bir tane daha. 75.000 daha geldi. Gelsin. Zula parası gelsin. Severiz, hoşumuza gider. En azından yayından bol bol atarız bir şeyler. Arkadaşlar 75.000 çıktıktan sonra oyundan attı. Tekrardan bakacağım. 04 uğurlu geldi demiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle açıyorum. 750 materyal. Bir tane daha açıyorum hızlıcana. 2500 materyal. Abicim yani eleştiri tabii ki yapmak hakkımız ama gerçekten bu kadar olmaz. Ya şu kasanın içinde bu kadar şey varken sürekli materyal çıkmaması lazım. Şuna bir ayar çekilsin. Yani şaşırtıcı ya. Yani bu kadar şey varken tamam hani Zula parası, Zula altını tabii ki herkes ama Battle Pass'lar, şu milyon ZP'ler nereye gidiyor, kime gidiyor anlamıyorum. Neyse 10 tane kaldı. Tekrardan açıyoruz. 20.000 XP. 750 materyal. Sunucu değiştirelim. Sunucu 23'e geçtik. 23'ten de bir tane açtım. 1500 materyal. Bak kaçıncı materyal oldu ya. Valla yani üzülüyorum. Zula adına üzülüyorum. Zula bu yüzden de oyuncu kitle kaybediyor. Buradan da bir Zula Tuber olarak ben eleştirim yapayım. Yani gerçekten oranlar çok kötü. Sunucu 19'a geçelim. Açtım bir tane daha. 50.000 XP. Yani hadi buna okeyiz. Buna okeyiz. Tamam. Sunucu değiştirelim. Sunucu 7 olsun. Geldik sunucu 7'ye. Hemen açalım. 6. 25.000 XP. Yani oğlum gözüm şurada kaldı ya. Vallahi gözüm şurada kaldı. Gelir mi gelmez mi? Allah kerim. Şöyle rastgele bastım. 18'e girmişiz. 18'e girdik. Şuradan açayım. 750 materyal. Sunucu 2'ye girdim. Şöyle açıyorum. 20.000 XP.
Rastgele 13'e girdim. Şuradan basıyorum. 4000 materyal. Abi verme materyal artık ya. Memleket 04'e gidiyorum. İkisini de orada açacağım. Şöyle hızlıca üst üste açıyorum. Açıyorum. 25.000. 50.000. Abi oranlar felaket kötü ya. Gerçekten felaket kötü. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Şunları da bir açayım hızlıca. Yani açtık, 15 tane kasa açtık ve kasada bir sürü şey var. Ama çıka çıka böyle saçma sapan şeyler çıktı. Hiç oran yok. Gerçekten yani şu kasayı açtık 3990 za. Yani bu kadar şey varken sürekli materyal vermesi, güzel şeyler vermemesi yani eleştirilecek bir nokta, hem de büyük nokta. Ve gerçekten Zula oyuncularının Zula'yı bırakma sebeplerinden biri bence bir tanesi de bu kasalar o kadar boş, oran olarak o kadar az iyi şeyler veriyor ki anlatamam. Bence acilen ayar çekilmesi lazım. Bu şekilde olmaması lazım. En azından ki insanlar para harcıyor buna. Buradan da küçük bir eleştirimiz olsun Zula'ya. Yine bir kasa açılımı, yine bir hüsran. Artık bir dahakine bir daha deneriz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.